Dizilerde unutulmaz karakterler vardır. Ölümü hikayede boşluk bırakır. Ama çok azı ölümünden sonra bizi karakter gelişimi tamamlanamadan gitmiş hissiyle baş başa bırakır. Kızılcık Şerbeti'nin Pembesi işte o azınlıktan biri.
Cümleten hayırlı akşamlar efendim.
Yerli dizi tarihinden bir Pembe Ünal geçti. Kızılcık Şerbeti yayınlanmaya başladığı iki bin yirmi iki yılından beri her hafta dizi severlerin gündemine oturdu. Sekülerlerin uç ve karikatürize temsili olan bir aile ile mütedeyyin, muhafazakar ve yeşil sermaye ile karakterize bir ailenin çocuklarının evliliği üzerinden gelişen bu hikaye başta toplumsal bir yüzleşme, ardından uzlaşma vaat ediyordu. Zamanla her hafta ayrı entrikanın döndüğü bir pembe diziye evrilse de reyting birinciliğini bırakmadı. Geçtiğimiz haftalarda doksan altıncı bölümde ise Ünal ailesinin ve dizinin demirbaşı Pembe öldü. Peki Pembe kimdi? Nasıl bir hayat yaşadı? Neyi temsil ediyordu? Gelin rahmetlinin portresini çizelim. Başka hangi karakteri veya konuyu incelememizi istediğinizi yorumlara yazın. Pembe'yi ilk olarak evli ve üç yetişkin çocuklu haliyle ununu elemiş eleğini asmış olarak tanıdık. Öne çıkan özelliği ise dindarlığından ziyade muhafazakarlığıydı. Üçüncü sezonda, yani bu sezon Halime karakterinin gelişiyle Pembe'nin geçmişine dair daha fazla şey öğrendik. Gençliğinde başını örtmediği gibi detaylar Pembe'nin bugünkü halinin bir dönüşümün ürünü olduğunu gösteriyordu. Görücü usulüyle evlendiği Abdullah'la kurduğu hayat ise bu değişimi kalıcı kıldı.
Eğer yanlış anlamazsanız neden kapandınız diye sorsam Abdullah baba mı istedi?
Ay yo yo hayır. O asla karışmaz böyle şeylere. Çok okurdum. Bir kitaptan çok etkilendim. Sonra düşündüm. Rabbim bana bu kadar güzellikler bahşetmiş. Şükretmem lazım dedim. Sağlıklı bir evladım, çalışkan, evine bağlı bir eşim var. Rabbime sığındım, kapandım.
Pembeyi dört kategoride ele alacağız ama pembe özelinde hiçbiri birbirinden bağımsız düşünülemediği için başlıklar arası geçişlilikler tabii ki var. Eş pembe. Pembeyi yetiştiren ailenin nasıl bir yapısı olduğunu bilmediğimizden dinden bağımsız konuşursak muhafazakar kodları ilk olarak Halime'den aldığı, Abdullah'la evliliğiyle de pekiştirdiğini varsayabiliriz.
Akıl hocamdı benim. Yol göstericim.
Bu noktadan sonra Pembe muhafazakar kimliğini hem kültürel hem toplumsal cinsiyet rolleri üzerinden inşa etti. Kendini evine adadığında o sıralar maddi durumu iyi olmayan Abdullah'a destekçi bir eş oldu. Onun başarı basamaklarını tırmanışını her başarılı erkeğin arkasındaki görünmez kadın olarak destekledi. Geleneksel normlara göre iyi bir hanımdan beklendiği üzere beyinin sözü üstüne söz söylemedi. Pembe yaş aldıkça lafını pek esirgemeyen bir figüre dönüşmüş ve işte biz Pembe'yi ilk kez bu haliyle tanıyoruz. Onu izlediğimiz süre boyunca bu ufak değişimine rağmen son sözü her zaman Abdullah'ın söylemesi gerektiği inancını koruyor.
Ama bizde Abdullah Bey'in sözü kanun.
Eş olarak Pembe, toplumsal cinsiyet rollerini dibine kadar yaşayan biri. Aldatıldığında bile bunu yapmış bir hata erkektir gibi fıtrat görünümlü ama aslında kadının sadakatini kutsarken erkeğin sadakatsizliğini meşrulaştıran toplumsal inşanın ürünü söylemlerle açıklıyor.
Fatih bir hata yapmış. Erkektir işte, kafası karışmış. Öyle bir kaçamak oldu diye boşanmaya kalkmak ne demek? Kadın dediğin anaç olacak. Çocuklarına kol kanat gerecek. Elin yellozu için ayrılmalara kalkmak.
Abdullah babam yapsa affedersin yani. Öyle mi?
En önemli şey aile. Kadın yapıcı olacak. Ya madem gönlün kaydı, hevesini alsaydın. Niye dillendiriyorsun sen bunu?
Herkes nasıl yapıyorsa ne yapıyorsa sen de öyle yapsaydın. Boşanmak ne demek?
Bunu yapmak zorunda çünkü eğer boşanmayacaksa ihaneti kendi içinde meşrulaştırması gerek. Bunu yapmasaydı kırgınlığı ve öfkesi Pembe'yi hem ilişkisini hem de eş rolünü sürdüremez hale getirecekti. Unutmayın, Pembe gibi hayatını hem geleneksel hem baskıcı normlarla geçirmiş bir insan için ayrılmak söz konusu değil. İşte aynı nedenle Alev'in ardından bir kez daha bu kez Işıl'la aldatıldığında yine boşanmamakta diretiyor. Bunun diğer nedenine de değineceğiz. Alev'in ölümünün ardından Pembe'ye yaşananları hatırlatan tek şey bebek Alev'in varlığı. Ama bu bebek zamanla evin dekoratif bir unsuruna dönüşüyor. Konu arada bir Abdullah'a çocukları tarafından hatırlatılmak dışında açılmıyor.
Senin gayrimeşru çocuğunla yaşadık o evde.
Pembe ise konuyu gerçekten kapatmış, Abdullah'la hem romantik hem cinsel ilişkisini sürdürmeye çalışıyor. Yani eş Pembe'yi ne olursa olsun tablodan çıkarmaya niyeti yok.
Ay. Havalar da soğudu iyice değil mi? Vallahi döndü havalar. Isınmıyor mu ne eskisi gibi? Şöyle azıcık su getir bakayım. Ay, üşüdüm vallahi. Abdullah. Şu ayaklarımı azıcık ısıt bakayım.
Ancak görüyoruz ki Abdullah bu evliliği ve eş Abdullah'ı zihninde çoktan bitirmiş. Pembe'nin yakınlaşma çabalarına karşılık vermemesi, hatta bunun düşüncesine bile tahammül edememesi bunun en net göstergesi.
Şu ayaklarımı azıcık ısıt bakayım.
Ben sana battaniye getireyim. Ayaklarım buz gibi olmuş. Maazallah hastalanırsın. Gece gece ne çok yağ sürdün yüzüne.
Sen gül kokusu seversin.
Severim de dalında bu çok kimyasal, çok kokuyor.
İyi tamam. Bir daha yatmadan sürmem. İnsanın gönlü olmayınca işte sebep ararmış öyle.
Bir Alev'e bakayım ben, Meri de yok ya.
Aa, uyuyan çocuğun nesine bakıyorsun? Yat işte.
Yok, benim aklım kalır, bir bakayım. Şimdi bak. Sesini duymaya tahammülüm yok ki.
Hadi kalk kalk, benim huysuz ihtiyarım.
Oh, hadi kalk.
Boşanamasalar bile Abdullah'ın ayrı eve çıkmayıp ayrı bir hayat yaşamamasının nedeni ise yalnızca konfor alanını terk etmek istememesi. Kadın Pembe. İkiliyi bir çift olarak neredeyse hiç görmüyoruz. Dışarıda baş başa gördüğümüz tek sahne çay sahnesi. Onda da konu Pembe'nin Nilay ve Mustafa'yı ayırmakla suçlanmasıydı. Doğum günü, evlilik yıl dönümü gibi kutlamaların aile kültüründe olmaması Ünal'ların muhafazakarlık anlayışının bir yansıması. Bu tür şekilsel pratiklerde bulunmadıkları gibi baş başa kaldıklarında da birbirlerine yönelik romantik veya cinsel imalara rastlamıyoruz. Gündemlerinde hep çocuklar var ya da aile içi kriz.
Evliliğimiz boyunca şöyle baş başa oturmuşluğumuz yok. Varsa yoksa çocuklarımızda. Tatile onlarla gittik, yemeğe onlarla gittik.
Evet. Öyle oldu.
Ben bir kadın olarak arada hoşluk bekledim ama sen hep beni çocuklarının anası olarak gördün Abdullah Bey. Biz seninle çok genç yaşta evlendik. Böyle aşkta heyecanlı bilemedik. Sonra çocuklarımız oldu. Ailemizi esas saydık.
Öyle.
Sen benim için aidiyet demeksin. Benim hem kocamsın, hem anam, hem babamsın. Ben de senin için öyleyim. Biliyorum, hiç şüphem yok bundan. Ama sen beni hiçbir zaman o kadını gördüğün gibi görmedin.
Pembe'nin Abdullah'a söylediği "sen beni hep çocuklarının anası olarak gördün, beni hiç o kadını gördüğün gözle görmedin" cümlesi cinsiyetçilikle iç içe geçmiş muhafazakar değerlerin kadınları iki kategoride konumlandırma eğiliminden kaynaklanıyor. Buna göre kadınlar eğlenilecek ve evlenilecek olarak ayrılıyor. Abdullah da bu katı toplumsal kodlardan muaf değil. Ancak daha trajik olanı Pembe'nin de hem kendini hem de hem cinslerini bu şekilde sınırlaması. Ta ki son bölümlerde Pembe'den Abdullah'a giden imalara kadar ki o da tek taraflı kalıyor. O halde Pembe için kadınlık hali uzun süre sadece geleneksel rollere sıkışmış bir kimlikti ve yeni yeni kendini merkeze koyarak kadınlığın onun için ne ifade ettiğini, partnerinden neler beklediğini keşfetmiş ve karakter gelişimi göstermiş diyebilir miyiz? Bilemiyoruz, zira bu süreç bize izletilmedi. Oysa oldukça iyi bir konu olabilirdi.
Desteğe ihtiyacım var. Sarılıp sarmalanmaya ihtiyacım var. Kimse bana nasılsın demiyor.
Herkes etrafında pervane Pembe Hanım.
Ay kimse pervane olmasın. Biri de benim sırtımı sıvazlasın canım.
Torunlarına sarıl sıkı sıkı. En güzeli.
Neticede Pembe'nin kadınlıkla bağı, cinsiyetine atanmış geleneksel rollere uygun yaşamak ve buna uymayan her kadını kızı dahil ötekileştirmekle sınırlı kaldı. Buradan da Pembe'nin boşanmamakta ısrar etmesinin ikinci nedenine geçebiliriz: ego savaşı. Pembe'nin Alev ve Işıl'a karşı duyduğu öfke aslında yerinden edilme korkusunun bir yansıması.
Gözden çıkarılmak ne kadar kötü bir şey biliyor musun Abdullah Bey?
Çok üzgünüm.
Ben de çok öfkeliyim.
Hakkındır.
Bir türlü geçmiyor sinirim.
Öfke neymiş biliyor musun Pembe Hanım? Uzun zamandır gidecek yeri olmayan üzüntüymüş. Sen ikisinde de haklısın. Öfkende de, üzüntünde de.
Pembe kaygıdan kaynaklı öfkesini bir erkeğe yani kocasına yansıtmayı haddine görmediği için Abdullah'la değil diğer kadınlarla, amiyane tabirle metreslerle savaşa giriyor. Alev ve Işıl'ın birlikte oldukları adamın karısını yani hem cinslerini önemsememeleri ile
Bir de evli. Bana ne canım? Onu da karısı düşünsün.
Benim senin karına karşı ne gibi bir sorumluluğum olabilir?
Pembe'nin hıncını kadınlardan çıkarması aynı tutumun laciverti. Ne yazık ki bunun alt metni ise kadın hep kadının kurdudur. Alev ve Işıl Abdullah'ın kendilerine gösterdiği yüzü ile Pembe'ye ve kızı Nursema'ya gösterdiği yüzü arasındaki ikiyüzlülüğü ve cinsiyetçiliği umursamadıkları gibi Pembe'yi neredeyse aldatılmaya layık buluyorlar ve ona tepeden bakıyorlar.
Hoş geldin bey.
Hoş buldum hanım.
Ay vallahi kusura bakma, son anda fark ettim geldiğini. Ellerimde soğanlı yemek yetiştirmeye çalışıyorum.
Ziyanı yok hanım.
Karşılamaya bak. Soğan kokuları içinde.
Vallahi iyi bile dayanıyor adam. Sen zaten yıkılmayı boşanmak zannediyorsun ama siz çoktan yıkıldınız, haberin yok. Ama tabii o kadar cahilsin ki bunu da anlamaman normal.
Senin o yaşlı karını kıskanacak halim yok Apocuğum.
Bu Abdullah Bey de bir alem adam ya. Senin kendine güvenmeyen sorumlu bir karın var. Sen niye Yusuf'u alıp gitmiyorsun da Işıl'la gidiyorsun?
Pembe Hanım herkesi çok korkutmuş anlaşılan. Bana bir şey yapamaz. Aklı yetmez ya. İş bu.
Aslında Alev de Işıl da Pembe'ye toplumun eril bakışıyla bakıyor. Ve ne yazık ki Pembe de kendine aynı gözle bakıyor. İhanetin suçunu para avcısı gibi etiketlerle diğer kadınlarda aramadığı zamanlarda kendinde arıyor.
Neden? Neden diye düşünüyorum.
Neden?
Ya ben, ben neyi bu adama eksik yaptım? Anneciğim, sen neden kendini suçluyorsun? Neden senin bir eksiğin olsun ki? Ya olmasa bunu bana ikinci kere yapar mı?
İlk duyduğumda aklımda bir tek soru vardı. Sürekli kendime neden, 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 neden diye sordum durdum. Neden bana bunu ikinci defa yaşattı? Neyi eksik yaptım ben? Güzel mi bulmadın beni? Sevmedin mi?
Öyle deme lütfen.
Bu kadınların ortaklaştığı tek konu ihanetin her aşamasında konunun baş öznesini yani Abdullah'ı sorumluluktan muaf tutmak.
Bak adamı kaçırdın, o da tozuttu.
Senin yüzünden. İnşallah orada birini bulur da bırakır seni.
Adam evi terk etti, akıyor. Biz de burada onu bekliyoruz. Onun için birbirimizi yiyoruz.
Ev hanımı Pembe. Pembe iyi bir eşten beklenen diğer maddeyi de gerçekleştiriyor ve çocuk üstüne çocuk doğuruyor. Çocuklarının hepsine kendi bakıyor. Ev hanımı olarak da beklentileri layıkıyla yerine getiriyor. Sofrayı eksiksiz kuruyor. İşten gelen beyinin yüzü düşmesin diye kendini paralıyor. Gelini Nilay ve Abdullah arasında kıyamet koptuğunda bile Pembe'nin önceliği Abdullah'ın o kaymaklı tatlıyı yiyip yememesi oluyor.
Nursema ablam da onlarla çalıştı daha önce.
İzin vermiyorum. Konu kapanmıştır. Afiyet olsun.
Nereye Abdullah?
Çalışma odasındayım.
Tatlını oraya yollayayım mı? Hayat. Ay valla şu kaymak tazeyse Abdullah Bey'in kadayıfına biraz koyalım.
Taze taze anne. Bir lokma tatlı yiyeceğim. Boğazıma dizdiniz be. Ben çıkıyorum.
Nereye Abdullah Bey? Otur evinde. Zülker taze aldı kaymağı.
Bu minik örneklere bakıp küçümsemeyin. Aklınıza gelmeyecek her detayı düşünüp evin tıkır tıkır işlemesinden her ev hanımı gibi o sorumlu. Ancak bunun için takdir göreceği yerde hor görülüyor. Ev hanımlığının mesaisi yedi yirmi dört ücretsiz bir iş kolu olduğunu, ev içi emek olduğunu tam da bu nedenle üstüne basa basa herkese her seferinde hatırlatmak gerek.
Yani bence ev hanımı olmak da ağır işçi olmak gibi bir şey gibi geliyor bana.
Hem de ne ağır işçiliktir oğlum.
Ki Pembe de zaman zaman farkına varıyor.
Ben ailemi bugünlere ne zorluklarla getirdim. Sen dışarıda çalıştın, ben içeride.
Özetle Pembe'nin öncelik sıralamasında evin direği Abdullah birinci ve çocuklar ikinci sırada yer alırken nihayet kendisi bunlardan sonra geliyor.
Senin yüzün düşerse bizim gardımız düşer Abdullah Bey. Sen bu evin direğisin. Sen olmazsan biz sallanır öyle savrulur gideriz. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Kadınlara yüklenen fedakarlık ve kendini kurban etme rolünü üzerine öyle sıkı giyiyor ki aldatıldığını öğrendiğinde bile önceliği kimse ondan böyle bir fedakarlık istememesine rağmen ailesini dağıtmamak oluyor.
Ayrıl artık. Vazgeç babamdan. Yeter.
Sen güçlü bir kadınsın. Şu gücünün farkına var. Hiç bakmayın bana öyle.
Ben ne yapıyorsam evlatlarımın iyiliği için yapıyorum.
Evlatlarımın iyiliği için yapıyorum.
Pembe'nin boşanmak istememe nedenlerinden üçüncüsü de işte bu. Pembe toplumun beklentilerine uygun kimlikleri üzerine uygun hane yapısını da ailesine ilmek ilmek ördüğü için bir anda bunları tırnak içinde heba etmek istemiyor. Bu yüzden bir kadın için yuvasını yıkmak da istemiyor.
Biz seninle bir hayat kurduk. Bu hayatı da evlatlarımızla süsledik. Bunu bozmaya ne bir kadının ne de senin gücün yeter.
Ama esasında böyle bir kadın için yıkmak istemiyor. Eğlenilecek kadın gelip geçicidir. Bu yüzden yılların emeğinde sadece bir pürüz demektir. Görmezden gelinebilir ona göre. Pembe'ye asıl şoku yaşatan Abdullah'ın bu kadınlarla evlenmek istemesi. Evlenilecek kadından beklenen her şeyi harfiyen yapan kendisiyken evlenilecek kadınla evlenmek de neyin nesi? Üstelik son zamanlarda evlenilecek kadına yakıştırılan yatak odasındaki yine tırnak içinde pasifliği yıkmaya, Abdullah'a karşı cüretkar olmaya başlamışken. Ama buradaki asıl mesele olan emeğe dönelim.
Ben evlatlarım için, yıllardır emek verdiğim yuvam için, aile birliğimiz bozulmasın diye tüm olanları sineye çekiyorum. Başka bir şey değil.
Zararın neresinden dönersen kâr sözü çoğu zaman çoğumuza işlemiyor ne yazık ki. Çekip giderek emeklerimizi ve bedelini gençliğimizle ödediğimiz yılları harcamak istemiyoruz. Emeklerimize yazık değil mi? Değil. Emeklerimize asıl saygısızlık onları bir gün daha değer görmeyeceği birileri için harcamak. Gitmek ise boşa harcamak değil, yeni bir sayfa açmak. Anne Pembe. Ancak zamanla bu fedakarlık istediklerini yaptırmak için bir şantaj malzemesine dönüşüyor. Başlarda gerçekten sevdiklerinin huzuru için özveride bulunması artık göremediği değeri alabilmenin bir aracı oluyor.
Ya anne, evlatların sana sadece itaat ettiklerinde oğlun ya da kızın oluyor. Fark ettin mi hiç?
Duygu sömürüsü yapmak, fedakarlıklarını başa kakmak, ailesini sağlığıyla tehdit etmek.
Ailem benim için en büyük ilaç. Onlar yanımdaysa iyiyim, yoksa hastayım.
Yalan söylüyor biliyorsun değil mi? Bu hala bu numaraları yuttuğuna ben inanamıyorum senin ya.
Kızım bak böyle konuşma. Ben zaten hasta bir kadınım.
Bu kontrolcü yapısı onu zamanla bencil ve çekilmez biri haline getiriyor ama yine de şeytanın avukatlığını yapalım, bu acıklı bir durum. Yılların hor görülmüşlüğü yüzünden ailesinden can havliyle zorla sevgi ve saygı koparmaya çalışıyor. Çünkü Pembe'nin tek başına bir kimliği yok. Eş, ev hanımı, anne kimlikleri var.
Ömrüm boyunca senden, evlatlarımdan başka hiçbir şeyi gözüm görmedi benim. Hala da görmüyor.
Bunlar olmadan saygı nasıl görülür bilmiyor. Kendini keşfetme lüksünü ona çevresi vermemiş, kendi de bunu araştırmaya cesaret etmemiş. Nihayetinde kendini adadığı ve mükemmel bir şekilde icra etmek için didindiği tüm bu kimlikler onun baş düşmanı haline gelmiş. Anneliği de tam da bu yüzden yalpalıyor. Çocuklarını da tıpkı kendisinin ve Abdullah'ın yaşadığı gibi toplumsal cinsiyet rollerine uygun yetiştiriyor. Mustafa biraz ayrıksı bir örnek ama Fatih ve Nursema bu rollerin örnekleri. Fatih erkek olmanın sağladığı özgüvenle hareket ediyor. Mütedeyyin ve muhafazakar olsa da cinsiyetine verilen toplumsal izinden ötürü kuralları eğip bükebiliyor. Örneğin evlilik dışı ilişki yaşayıp hamile partnerini ailesinin karşısına getirebiliyor. Eşlerini aldatabiliyor. Önce kıyamet kopsa da hepsi hiç olmamışçasına unutuluyor ve Fatih elbette affediliyor.
Çünkü erkek çocuk. Mustafa'nın aksine Abdullah'tan sonra dizginleri ele almaya aday. Pembe kocasından göremediği hürmeti oğlu Fatih'ten görmeyi umuyor ve klişe erkek annesi tiplemesinin sözlük tanımı haline geliyor. Tüm çocukları gibi Fatih'i de kendinin bir uzantısı olarak görüyor. Nursema'yı da ilk tanıdığımızda adeta Pembe'nin genç versiyonuydu. Ön yargılı, muhafazakar kodlara tutunan, farklı ihtimallere ve kişilere kapalı, kadın olarak haddini bilen bir figür. Ancak Nursema konfor alanından çıkmaya cesaret ettiğinde ona Fatih'e gösterilen müsamaha gösterilmiyor. Nursema en ufak bir inisiyatif kullandığında ya canı pahasına zorla evlendiriliyor ya da aileden aforoz ediliyor. Nursema'ya bunları layık gören esas kişi ise Pembe. Abdullah'ın hali hazırdaki despotluğunu iyice kaşıyor ki Nursema'ya yerini hatırlatsın.
Babanın kararı.
Babamı sen dolduruyorsun ama.
Nursema.
Bu ailelerimizden bildiğimiz klasik baba otoritesiyle korkutma. Nursema geçirdiği dönüşümle birlikte annesini aşıyor. Kendisine biçilen hayattan fazlasını istiyor. Doğduğu ailede ona verilen değerlerden kendisine doğru gelenleri muhafaza ediyor, yanlış gelenleri hayatından çıkarmaya çalışıyor. Her zaman eyleme geçemese de en azından bir şeyleri kendi terazisinde tartmaya çalışıyor. Son bölümlerde Nursema annesinin kaybının acısıyla küçük bir pembe olma yolunda ilerlese de bunun geçici olduğunu düşünmek istiyoruz. Nursema'nın isyanları Pembe'nin yarım kalmış hayatının aynası haline geliyor. Pembe Nursema'ya baktıkça gerçekleştiremediği potansiyelini görüyor. Öyle ya, madem bir kadın kendi istediği gibi davranabilecekti, bunu niye kendisi yapamadı? Buradan da Pembe'nin eş, anne ve ev hanımı kimlikleriyle donatılmak istemediği sonucunu çıkarabiliriz. Ev hanımı olmak istemek elbette bir tercihtir. Mesele bu tercihlerin gerçekten kişisel mi olduğu yoksa toplumsal baskılarla mı şekillendiğidir. Pembe eğer bu rolleri isteyerek benimseseydi kendi hayatıyla barışık olurdu. Nursema'ya baktığında öfkelenmez, sadece farklı bir yol seçmiş bir kadın görür, kızını desteklerdi. Özetle Pembe tıpkı ihanetin öfkesini Abdullah yerine kadınlardan çıkardığı gibi eril düzene uyum sağlamış olmasının öfkesini yine bir kadından, kendi kızından çıkarıyor. Topluma karşı veremediği mücadelesini kadınlara karşı veriyor. Tespit görünümlü olsa da bozuk sistemi yeniden üreten kadın kadının kurdudur söylemi, yani kadınların yine kadınlara yönelttiği bu öfke patriarkanın en sessiz ama en etkili mekanizması. Kadına kadın eliyle terbiye etmek. Pembe'nin potansiyeli. Aslında Pembe'nin sen dışarıda çalıştın ben içeride sözü bir farkındalığın, bir uyanışın habercisi olabilirdi. Başka bir örnekse Alev'in ölümünün ardından geç de olsa boşanmayı kabul etmesiydi. Abdullah'ın Alev'den sırf öldüğü için ayrılabildiği ve ancak bu nedenle kendisine döndüğü fikri onu rahatsız etmeye başlamıştı.
Yaptığını asla unutmayacağım. Bizi kabul ederek büyüklük gösterdin.
Ben seni eve almazdım da sen o Sabiye'ye dua et.
Peki.
İşlerini hale yola koyarsın. Ondan sonra da alırsın çocuğunu. Geçersin evine.
Tamam. Allah razı olsun.
Neticede Abdullah Alev'den olma bebeğiyle kapısına dayanınca Pembe'nin içinde cılızca yanan boşanma alevi hepten sönmüş oldu. Yine de karşımızda Alev'in ölümünden sonra Abdullah'tan boşanmayı samimi olarak kabul etmiş, Görkem'in varlığında eski gelini Doğan'ın kıymetini anlamış ve ona karşı sevecen olmaya başlamış, hayatlarına Işıl girdiğinde kıskanmanın ihaneti engellemeyeceğini idrak etmiş,
Anneciğim sen iyi misin?
İyiyim kızım, ne oldu?
Ne bileyim, babamı kıskanmaman hiç hayır alamet değil de.
Aman ne kıskanacağım. Kıskandım kıskandım da ne oldu? İşte döndü dolaştı geldi evine.
Abdullah'a romantik ve cinsel imalarda bulunabilen bir Pembe vardı. Evet, bir yandan eski baskıcı kodlarını özellikle Nursema söz konusu olduğunda devam ettirmesine rağmen. Özetle hikayesi bittiği gerekçesiyle diziden çıkarılan Pembe karakter gelişimine oldukça malzeme çıkarabilecek biriydi ve ona yazılabilecek çok hikaye vardı. İlk olarak geçmişe gidebilirdik. Halime'nin gelişiyle gençliğine girdiğimiz gibi Halime'den de önceki hayatına girebilirdik. Pembe nasıl bir aileye doğmuştu, nasıl bir aile ortamı vardı? Başını örtmeye evlendikten sonra ve kendi inisiyatifiyle karar verdiğini biliyoruz. Ayrıca mütedeyyin ama baskıcı olmayan bir aileye doğduğunu da.
Ben zaten hep dini bütün bir insandım. Benim annem babam hacı. Ama kapanma konusunda beni hiç zorlamadılar. Ben çocukluğumdan beri namazımı kılardım, orucumu tutardım.
Ama her nedense daha sonra Pembe'yi bir hidayet romanıyla dine ve başını örtmeye yönlendiren kişinin Halime olduğu iması yapılmıştı. Ayrıca ebeveynleri ne derecede muhafazakardı? Pembe cinsiyet rollerini ailesinden mi modelledi, Halime'den mi bilemiyoruz. İşte Pembe'nin geçmişi daha fazla irdelenip karışıklıklar giderilebilirdi. Abdullah'la ilk evlendikleri zamanları görebilirdik. Birbirlerine karşı hep mi mesafelilerdi mesela? Pembe'nin şimdisi ve geleceği ise olasılıklara çok daha açıktı. Pembe'ye tıpkı Bahar dizisindeki Bahar karakteri gibi bir uyanış hikayesi yazılmaması için hiçbir neden yoktu. Hele de izleyicilerin büyük bir kısmı Pembe'nin Abdullah'tan boşanıp önce kendini keşfetmesini, ardından yeni bir ilişkiye yelken açmasını dört gözle bekliyorken kızıyla ilişkisini düzeltmesini izleyebilirdik mesela. Ki bu sadece Nursema için değil, bilhassa Pembe ile ilgili yazılabilecek en önemli akslardan biriydi. Çünkü Nursema ile ilişkisini masaya yatırması demek, kendi içinde çözemediği sorunları da masaya yatırması demekti. Bu vesileyle toplumun ona ve kendinin yine kendine yüklediği rolleri deşifre edebilirdi. Nursema'yı desteklemesinin kendini de güçlendirdiğini keşfedebilirdi. Pembe'nin bir de başkalarına ablalık eden, kol kanat geren bir yönü vardı. Pembe bu sarıp sarmalayan özelliğinin üzerine gidebilir, kendini başkalarına adamayı toksiklikten çıkarıp iyileştirici bir hale getirebilirdi. Mesela açtığı hayır evinde kendi sosyokültürel ve politik mahallesine mensup zor durumda olan kadınların elinden tutmak için Kıvılcım'la işbirliği yapabilirdi. Tüm bunlar yerine Pembe'ye hem temsil ettiği düzenin hem de onu aşamamanın bedelini ödettiler. Son söz. İşte bu nedenlerle Pembe'nin kimsenin ısınamadığı birkaç bölümlük Işıl tarafından öldürülmesi yalnızca bir karakteri değil bir olasılığı da toprağa gömdü. Karakterler hikayede bir şeye hizmet ettiği, yapbozun bir parçasını tamamladığı sürece elbette izleyicinin ısınıp ısınmaması önemli değil. Ancak şu haliyle Işıl'ın varlığı ve Pembe'nin ölümü dramatik olmaktan çok stratejik bir karar gibi hissettiriyor. Tekrar edelim, bir karakterin ölümü bazen sadece bir senaryo tercihi değil bir ihtimalin kaybıdır. Umuyoruz ki seçilen bu yol senaristlerin vaat ettiği gibi hikayenin başka başka meyveler vermesine vesile olur. Pembe bir yandan en basmakalıp karakterlerden biriyken diğer yandan en gözden kaçan, en katmanlı karakterlerden biriydi. Ancak potansiyeli işlenemeden hayata gözlerini yumdu. Bu açıdan bakarsak aslında gerçekçi bir son. Çok azımız kendi hikayemizde karakter gelişimimizi tamamlayabiliyoruz. Tamamlamayı bırakın buna adım bile atmamız yıllarımızı alabiliyor. Bir de bakıyoruz ki ömür geçmiş. Seni çoğunlukla kötü bilirdik Pembe. Ama onaylamasak da seni anlıyoruz çünkü bize toplumda yanlış giden şeyleri hatırlatıyorsun. Pembe'yi şimdiden özlüyor. Sibel Taşçıoğlu'na bu karaktere kattıkları için teşekkür ediyoruz.
Her hafta Şerbo bölümlerinin üç dakikalık geyiğini yaptığımız videolara kanalımızın Shorts bölümünden ulaşabilirsiniz. Şerbo ve diğer dizilerden yakaladığımız detayları merak edenlerinizi ayrıntılı haftalık bölüm incelemelerimize, dijital platform tutkunlarını ise yeni yapımları detaylıca tanıttığımız yazılarımıza, hepsi için sitemize yani Dizicinin rehberine bekliyoruz.